Arkadaşlar merhaba. Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Bu bayram sizlere sağlık, mutluluk, şans getirsin. Bayram sevinci ve bahar sevinci ikisi bir arada yaşanıyor. Bayram geldi, bahar geldi. İki coşkuyu bir arada kutluyoruz arkadaşlar. Bu baharın güzelliklerini görebilmeniz için 3 gün boyunca sizlere bahar paylaşımları, çiçek, böcek paylaşımlarında bulunacağım. İyi seyirler diliyorum. Şöyle en üst tarlamızın kıyısından yürüyerek size ağaçları, çiçekleri, böcekleri ve tabii ki beyazı gösteriyorum. Şöyle hemen papatyalarımızı gösterelim. Ben bu papatyaların içindeyim ve baharı hala tam olarak hissedemiyorum. Eşime böyle demiştim. Çiçeklerin arasında baharı hissedememek nasıl, büyük bir ihtimal doyamıyorsun bahara demişti. Hakikaten öyle. Ben bahara doyamıyorum. Ve bir anda çiçekler geçiyor, hava ısınıyor, yaz geliyor. Hemen şuradaki güzelliği de paylaşalım. Bakar mısınız? Evet. Bayramiç Beyazı adı verilen şeftalimiz burada büyümeye başladı. Ürünleri olunca size ürünlerini de paylaşırım. Gerçekten çok güzel bir meyvedir Bayramiç Beyazı. Bayramiç'e özgüdür. Tescillenmiştir bu arada uluslararası. Bakın arkadaşlar, bunlar da başka çiçekler. Çok güzel kokar. Adını bilemiyorum ama bütün arılar, böcekler, kelebekler şu anda da gördüğünüz gibi bunun çiçeklerinden faydalanıyor. Gördüğünüz şu bölümün çoğunda bu çiçeklerden var. Kır çiçeklerinden var. Çiftliğin her tarafını kaplamış durumdalar. Topaçla Beyaz da beni yalnız bırakmıyor bugün. Hay çocuklar, gelin birlikte gezelim. Topaç gel kızım. Gel oluşum gel. Harikasınız. Harikasınız. Hava da çok güzel. Aşağılara doğru inelim. Yine gördüğüm güzellikleri göstereyim arkadaşlar. Bakın. Gelinciklerde artık 2 gündür buradayım diyor. Evet, şöyle aşağıya doğru inelim.
Burada Taraça'dan iniş yeri yapmadık. Yol yapmadık. Atlayarak ineceğim. Ama karşıma çıkan gördüğünüz gibi güzellikler de bunlar arkadaşlar. Şimdi aşağıya doğru inelim. Papatyaların arasından ineceğim. Ve otlar da çok büyüdüler. Şöyle aşağıya doğru indim. Otların arasından geçerken daha dikkatli olmam gerekiyor. Bakın arkadaşlar. Hafif yağmur çiselemeye başladı. İnşallah çok yağmaz. Şu anda bekliyorum yağmur. Akşam üzeri yağacak diye biliyorum ama saat 7 gibi. Fakat erken de başlayabilir tabii ki. Şöyle yine ben otların arasından geçiyorum. Evet. Bakın bir alt taraçaya indim ve buradaki papatyalar daha fazla açmış. Orası Poyraz'a daha yakın. Burası güneye açık. Ama arkadaşlar şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Hani gerçekten doyulmaz. Ben doyamıyorum diyorum. Görmüyorum baharı ama buna doyulacak gibi değil. Bakın şu güzelliğe. Papatyalarımıza. Her yıl bir tarlamızı boş bırakıp orada özellikle papatyaların hem tohumları yayılsın diye çalışıyoruz. Ki yayılmış artık hakikaten. Bakın arkadaşlar burada da şöyle şahtere bitkimiz. Burada bir yıl otumuz var. Deve tabanı otu çiçek açmış. Şu mor olanlar deve tabanı dediğimiz otumuz arkadaşlar. Bunlar sütlüce otumuz. Tanıtımları da yine devam edeyim. Şu turp otumuzun çiçekleri arkadaşlar. Bunları tekrar size yakından gösterip tanıtmak istiyorum. Bu az önce bahsettiğim çok güzel bir çiçek ama bunun ot bitki. Adının ne olduğunu bilmiyorum. Bu türde çok fazla bitki var ama arılar bundan çok yararlanıyor. Şahtere otlarımızın çiçekleri gerçekten harika bir renk cümbüşü halinde çiftliğimiz. Her bahar çiftliğimize tekrar tekrar aşık oluyoruz. Tekrar tekrar cennette yaşadığımızı hissediyoruz. Bakın burada yine gizlenmiş, geçenlerde yine paylaştığım bir otumuz arkadaşlar.
Yemlik otu bayağı da büyümüş. Tohumları çiçek açı. Şurada tomurcukları var. Tohum verecekler, çoğalacaklar. Seneye daha da fazla yemlik olacak çiftliğimizde. Bunlar da tüylü acımık. Bakın arkadaşlar, bunlar da şu filizleri kırılıp acı turp filizi gibi yumurtalı kavurması yapılır ve çok güzel olur. Geçenlerde yapmıştım. Şimdi ot toplamaya çıkmadım ama arkadaşlar bakar mısınız? Şöyle biraz oturayım. Şu yemlik otuna bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel olmuş. Bazı takipçilerim bu otu bulmuşlar, yediklerini söylüyor. Hatta sizin topladığınız şu dakikadaki otu tüketiyorum diyorlar. O kadar mutlu oluyorum ki. Hem bu otu bulduklarına hem bu otu tanıdıklarına o kadar keyifleniyorum ki. Devam edelim bakalım. Şöyle papatyalarımıza doğru. Harika. Papatya cennetinde yüzüyorum. Benim için zenginlik bu arkadaşlar. Bu şekilde dolaşırken sanki dünya turuna çıkmışım. Aldığım keyif öyle oluyor. Bakın arkadaşlar, şu güzelliğe bakın. Harika bir şey var. Şuradan aşağıya doğru papatyalar akıyor arkadaşlar. Aşağıya doğru gidiyor ve karşıda arpa tarlamız var. Oradan da geçerim şimdi. Ama her taraf çiçeklerle bezendi. Her taraf. Tabii ki hiç unutmayacağımız yine bizi kış boyunca sonbahardan itibaren yalnız bırakmayan papatyagillerden yine çok kıymetli, çok şifalı ve zahmetsiz yetişen tabii ki radika benim dediğim literatürde kara hindiba. Şöyle güzelliğe bakın. Bunlar hep size gelsin arkadaşlar. Bunların şifası sizlere ulaşsın. Bu da gelincik açmadan önceki hali arkadaşlar. Ne kadar güzel. Bu da deve tabanı otumuzun çiçekleri. Asalete bakın. Gelinciğin şu duruşuna bakın. Nasıl bir asil duruşu var. Maalesef çok kısa sürüyor bunun çiçekleri. Hemen birkaç gün içinde dökülüyor arkadaşlar. Bu da yine sizlere gelsin arkadaşlar.
Yine şöyle ilerleyelim. Hem sizlerle çiftlik turu yapmış oluyorum arkadaşlar böylece. Hem de gördüğüm güzellikleri benim gözümden sizlere aktarmaya çalışıyorum. Kuşlar da o kadar keyifli ki. Harika, harika bir ortam. Harika bir çiçek kokusu yayılıyor ortama. Böyle size gelsin yine bu güzel papatyalar. Bakar mısınız şu bitkiye? Bu bitkiyi tanıyor musunuz arkadaşlar? Sığır dili diye aklımda kalmış ama yanılmış da olabilirim. Böyle dikenli sayılacak yaprakları var. Şimdi şuradan aşağıya doğru bir alt taraçaya doğru iniyorum arkadaşlar. Bu da sütlüce otumuz arkadaşlar. Tomurcuk da çiçek açacak yakında. Açanları da var. Hatta şuradaki güzelliği de görün. Arılar çiçek özlerini almaya devam ediyor arkadaşlar.
Evet. Bizim bu taraçadan aşağı inerken bu bölüme kapı olarak görüyoruz ve cennet kapısı adını verdik arkadaşlar. Çünkü burada ektiğimiz ürünler o kadar güzel oluyor ki yazın. Özellikle baharda da çiçekler çok güzel olduğu için cennete giriyormuşuz gibi hissediyoruz ve cennet kapısı adını verdik. Bakın şöyle güzellikler devam ediyor. Bakın arkadaşlar, yukarıdan taraçanın üstüne ektiğimiz şeftaliydi bu. Toprak kaydı geçen yılki yağmurlardan ve burada tekrar tutunmuş. Oradan büyüyecek. Tabii nasıl tutunduğunu bilemiyoruz ama yine de bir tane dal bırakıp onu budarız. Burada şeftali ağacımız da olur. Şöyle aşağıya doğru hafif, yine yukarıya doğru. Evet, bakın. Hep papatyalar. Şu anda hakim olan çiçekler özellikle papatyalar arkadaşlar. Birazcık şöyle kıyıdan kıyıdan yürümek istiyorum. Arılara bakın. Burada da labadotuna gelen yaprak bitleri arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışayım size. Şöyle yaprak bitleri. Bitkiyi mahvetmeye başlamışlar.
Burada da başaklar, bazıları daha yeni başak çıkarıyor. Bazıları daha önce çıkarmışlar.